Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minişler Son Sahur videosu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Dırıt dırıdırım, dırıt dırıdırım, dırıt dırırım. Bu sefer ilk ben kalktım. Uyanın ev halkı, uyanın, uyanın. Of baba tam... Aa, kardeşim bu sefer sen uyanmışsın. Evet, bu sefer ben uyandım. Hmm. Ay, günaydın. Günaydın mı? Sabah da olmadı da akşamın körü denilebilir aslında. Sabahın körü değil miydi o? Ay saat yedi altı gibi işte, neyse kaçsa kaç. Ha, bilmiyorum ben kaç olduğunu. Tamam hadi hadi açın da şu kapıyı çıkalım. Neyse ben açayım. Çıktı. Çıktı. Hadi mutfağa hanım. Yemek hazırlayacağız daha. Geliyorum. Çocuklar telefonu alın. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Yaşasın, hadi gel al. Ben çıktım. Abi kapatmış sen de. Uf, tamam ya. Hadi gel. Hadi kendin yap aç. Uf, tamam ya. La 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 la. Tostlar hazır. Ee, birazdan da çorbamız hazır olacak. Tamamdır, çorbamız da hazır. Çocuklar yardım edin. Tamam baba. Aldım ben çorbayı. Sana da tostlar kaldı. Aa, tostları da sen alsana kardeşim. Abla. Öf tamam ya. Aldım. Hadi soframız hazır. Ezan okunmadan yiyelim. Doğru diyor çocuklar. Hadi bakayım birazdan ezan okunur. Karnımızı doyurabilecek miyiz bakalım. Bir kere o şimdi okunmayacak. Hadi neyse neyse yiyelim. Hmm. Ay ben çok yedim. Ben televizyon seyredeceğim. Gelmek isteyen var mı? Ben. Hadi gel. Sahurda çok güzel çocuk filmleri oluyor biliyor musun? Bilmiyordum. Hadi gel izleyelim. Ama Disney Channel'da. Ay yaşasın. Yoksa Rapunzel Serüvenler mi var ya da Prenses Elena. Dur, dur, dur. Aynen onlar var. Ah, masayı toplamak yine bize kaldı. Zaten her soru biz topluyoruz. Neyse şu şeyleri alayım ben. Şu tostların çöpünü alayım ben.
Burada tostları sen neye sardın? O tostçulardan hani veriyorlardı ya tost şeyi. Onları biz alıyorduk yani. Onları sardım. Anladım. Oğlum televizyon sesini... Ay kızım televizyon sesini kızın. Kısın. Baba zaten en azdı sesi. Ay tamam oğlum. Ay tamam kızım tamam kızma. Ben de aldım çorbayı hadi. Geliyor mu? Geliyorum geliyorum. Birazcık yere düştüm. Çocuklar çocuklar geceleri Zuhal Topal'la sofrada oluyor. Açın. Ya anne ya. Ya ne güzel dizi var. Üf, tamam çocuklar. Ne dizisiymiş bu? Ya ben de bilmiyorum. Herhalde bizim dizilerimizden. Evet bizim dizilerimizden. Çok eğlenceli. Hı, tamam. Gece telefon çalar. Dırıt dırı dırıdım, dırıt dırı dırıdım. Alarmı kurmuştun sanırım. Yok bu benim telefonum çalma şeyi. Ay ablamlar arıyor. Ay ablamlar arıyor. Ha tamam. Alo. Efendim tatlım. Efendim. He bayram günü bize mi geleceksiniz? Tamam buyurun gelin. Tamam. İlk günden. He tamam gelin. Evet evet tamam. Hadi bay bay. Ne oldu ne diyorsun? Bayramın ilk günü bize gelecekmiş. Der ablamlar. Sadece ablam mı ablamlar mı? Yok sadece ablan gelecekmiş. Ha tamam. Ay inşallah Poli'yi de getirmez. Neden? Poli de kim? Ya o bizim kardeşimiz. Çok siniri bozucu bir kardeşimiz. Hmm, anladım. Evet neyse hadi yatalım ya artık yatma vakti geldi. Ezan da okundu zaten. Ben yatıyorum. Tamam ben hadi biz de yatalım artık çocuklar. Ya babam hemen uykuya daldı baksana. Tatlım hadi sen de git ben kapatayım. Tamam anne. Çık çık. Şu, şu kapıyı da kapatayım. Çık. Çık. Ah ben de yatayım artık. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bayramın ilk günü de bayramla alakalı bir video gelecek. Umarım o videoyu da beğenirsiniz. O zaman görüşürüz.